Efendim Turabi?
O anam bunu bana nasıl yapar be? Ulan ben cüzdanımdaki resmini arkadaşlarıma kadınım diye gösterirken senin o anan olacak kadın senin resmini televizyonda koca bulmak için gösteriyor. Bir de utanmadan Turabi'den ayrılsın diye deve adamıştım. Gideyim de o deveyi kesin bari demiş. Ne yapıyor kızım senin bu anan? Neyin kafasını yaşıyor?
Ya Turabi inan ki bilmiyordum. Bana Melahat teyzelere gideceğini söyledi. Ya bak işte yalan söylemiş. Ya Allah aşkına ben ne yapayım şimdi?
Tamam tamam sıkıntı yok Zeliş. Ben seni ananın duasıyla kazanmadım ki bedduasıyla kaybedeyim. Sen benimsin, benim olarak kalacaksın.
Ya Turabi bana niye kızıyorsun? Ben ne yaptım şimdi? Ayrıca biz ayrıldık Turabi. Yani annemin de dediği gibi ayrıldık.
Ulan biz ne ayrılıklar gördük, gül gül öldük be. Ben ayrıldık demeden ayrıldığın ağası bile olamaz. Şunu da sakın unutma Zeliş Hanım. Benim yokluğumda rüzgarım eser, o da sizin alayınıza yeter lan. Kadına bak lan, deve adamış. Ayrılalım diye deve adamış. Lan senin de devenin de ulan senin de devenin de senin de deve... Keser döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Ulan koca karı, bu Turabi elbet seni bir yere gömer. Hayırdır lan? Yemekte yürek mi yedin de böyle yüreklendin? He? Bakıyorum da abine akıl verir olduğunu ufacık beyninle.
Estağfurullah abi, öyle bir şey demek istemedim ya.
Konuşma lan, konuşma. Oğlum bak sana çok yüz verdim. Böyle gidersen doksan altısını geri alırım, etrafımda dört dönersin. Ne duruyor lan bunlar halen elinde? Bırak onları. At yere lan. Geç arabaya. Sana da merhaba Zeliş'im. Pardon, ben sizi tanıştırmayı unuttum. Oğlum deve. Bu atarlı semtin giderli kızı yengen Zeliş. Bu da bizim deve kardeş. Bir merhaba de istersen.
Çok memnun oldum. Bu şerefi neye borçluyuz?
Senin o anan. Hani biz ayrılalım diye deve adamıştı ya. Al sana deve. Biz ayrıldık ya, kesersiniz artık.
Turabi tamam, şovun bittiyse şunları alıp gider misin buradan?
Ah be Zeliş'im. Şu gönül var ya şu gönül. Seni bu devenin üzerine telli duvaklı bindirip bu evden götürmeyi isterdi. Ama gel görelim ki kısmetimizde yokmuş be güzelim. Mecburen kesilecekler.
Turabi bak ben çok ağladım. Hala da ağlıyorum.
Ağlamay diye şarkı söylerdim Zeliş'im ama biliyorsun sesim kötü. Söyleyemem.
Bak Turabi biz ayrıldık artık. Ya bunu kabullen lütfen. Biz artık şimdiki zaman değiliz. Geçmiş olduk.
Öyle geçmiş geçmiş. Çok güzel ağzına yakışıyor mu senin? Hem geçmiş insanın çöp kutusudur be Zeliş'im. Çöpleri de ancak kedilerle köpekler kurcalar. Sen benim minik kuşumsun. Çöplerle hiç işin olmaz. Ulan deveden pire kaptım lan sizin yüzünüzden. Temizleyin demedim mi size şunu? Pardon güzelim. Senin o iki gözünde adam olamadık ama bari fakir fukaranın karnını doyurarak bir hayır işlemiş oluruz.
Turabi sen adamsın. Ama kıskanç bir adam. Hem de çok kıskanç.
Kolumu kanadımı kırdım be Zeliş'im. Yanarım da en çok neye yanarım biliyor musun? Bir dahaki seveceğim kız ikimizin kızı olacak diye kendi kendime söz vermiştim. Hayatımda ilk defa verdiğim sözü tutamayacağım be Zeliş'im. O da senin yüzünden. Neyse, alerjim başladı yine herhalde. Şimdilik hoşça kal Zeliş'im.
Şimdilik değil Turabi.
Ben şimdilik dedim Zeliş'im. Şimdilik hoşça kal. Yürüyün lan.
Karnım çok ağrıyor.
Zeliş Hanım'a bak hele. Hemen de birini bulup çifte kumrular gibi olmuşsun be Zeliş.
Turabi ne işin var burada?
Acile geldim. Yaralıyım. Yürekten yaralı. Bu arkadaş da Basur'dan dolayı gelmiş herhalde. Tam bir kötü olanı gibi duruyor da.
Turabi, Turabi ne yapıyorsun? Hastanedesin. Ne kavga mı çıkaracaksın?
Öyle kavga mavga gibi şeyler aklıma getirme istersen. Sen daha iyi bilirsin. Başkaları vurdu mu en fazla dikiş atarlar. Ben vurduğum zaman Karacaahmet'te toprak atarlar.
Dur abi kızımın yakasını bırak artık. Zeliş seni istemiyor. Ya bırak git artık ya git.
Ah be Rencide Hanım. Hep bir gider, hep bir gider. Ama sakın unutma, senin yaptığın gider en fazla benim hoşuma gider. Öyle giderle miderle Zeliş'imi benden kopartamazsın. Zeliş için bir tek Turabi candır. Geriye kalanın alayı heyecandır. Rencide Hanım bak. Bu tırnak. Bu et. Bu Zeliş'im. Bu da ben. Bu da göt oğlanı.
Çek lan elini.
Bu iş iyice çığırından çıktı Zeliş'im. En kısa zamanda tekrar görüşeceğiz. Doktor değilsin ama hastan da çok. Yürü lan.
Yanındaki adam değil mi bu ya?
Evet o dallamaya benziyor.
Evet. Hocam sen hayırdır ya önümüzdeki aa, aa.
Rencide Hanım iner misiniz?
Ya burası dağ başı mı silah çıkarmalar?
Kes lan bela alma.
İ- İnmiyorum ya inmiyorum. Bak al emniyet kemerini bağladım. Cezası var seksen lira cezası var. Takmazsan cezası var.
Rencide Hanım zorluk çıkarma. Sen bize lazımsın ama bunu vururum.
Ya.
Onu vurabilirsin. Blöf yapıyorum seni vurmazsa inmeyeceğim. Ben öyle planladım.
Rencide Hanım. Uğraştırma bizi, in aşağı. Korkma, sana bir zarar gelmeyecek. En fazla birkaç gün misafirim olacaksın, o kadar.
E ne oluyor böyle sağlı sollu? Ya bunlara pabuç mu bırakalım şimdi sağımızda solumuzda bunlar?
Kardeş, geçici heves değil. Hak edene nefes olurum.
Hak etmeyenin de Azrail olur. Nefesini keserim lan!
Hadi iniyorum. İniyorum ya, oturtmadınız beni. Allah kahretsin ya. Nasıl bir insansınız siz ya?
Seni bir daha Zeliş'imin etrafında görürsem o eline veririm bacaklarını.
Tamam, tamam, tamam.
Toz ol lan burada.
Tamam. Aa, tamam, tamam gidiyorum. Gidiyorum tamam.
Efendim Turabi.
Yavrum sana çılgın bir teklifim var. Benimle evlenir misin?
Hayır evlenmem Turabi. Kapatıyorum.
İyi sen bilirsin yavrum, hiç sıkıntı yok. Bunun karşılığında da anneni bir daha göremezsin.
Ay ne diyorsun Turabi, o ne demek ya?
Neyse Zeliş'im, yarın saat tam onda hazır ol, gelip seni evden alacağım. Yıldırım nikahıyla da kadınım yapacağım. O zamana kadar da annem biraz benim misafirim olacak.
Turabi saçmalama ya, annem nerede?
Vallahi şöyle etrafa bakıyorum da hiçbir yer tanıdık değil. Malum İstanbul koca şehir. Her an her yerde olabiliriz.
Turabi sen böyle bir şey yapmazsın.
Neyse Zeliş'im, yarın hazır ol, nüfus cüzdanın da yanında olsun.
Üzülme kızım, üzülme.
Ne yapıyorsun sen tek başına? Gel senle bir düet yapalım ha. Bana ellerini ver. Güzel.
Ağzına benim emaneti versem.
Oh, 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 oh.
Hakan'ım, Turabi Özgergedan'ı içmemiş.
Ne demiştim lan ben sana? Sen bir adama vurduğun zaman en fazla bela okur. Ben o adama vurduğum zaman hoca ona sela okur.
Tamam Turabi kardeş, bizim sonumuz pek hayırlı değil de seninki de bizden farklı değil. Bu aşk da senin öz gergedanın.
Kanca, sana ne lan benim aşkımdan meşkimden?
Tamam anladık, sen bu kızı seviyorsun. Hem de çok seviyorsun. Kardeşim o zaman niye ayrılıyorsun?
Ben mi ayrılmışım? Ulan o benden ayrıldı. Neymiş de çok kıskançmışım. Ulan seven erkek lollipop mu? Tabii ki kıskanırım.
E ne yaptı kardeşim bu kız sana? Niye güvenmiyorsun kıza?
Oğlum neyin kafasını yaşıyorsunuz lan siz? İki dakikada mercimeği fırına vermedi mi bu lollipopla?
Ne alakası var? Ne mercimeği ya? Asıl Zeliş annesi için kabul etti görüşmeyi. Yani Allah yukarıda değil mi abi? Ya ben de bir şeyler hissettim ama vallahi tek taraflıydı yani. Biz aslında Rencide teyzeyle Rıfat amcayı bir araya getirmek için yaptık bunu.
Rıfat da kim lan?
Arkanı dönersen görürsün kim olduğunu. At şu silahını yoksa seni süzgeç yapıp makarna haşlarım.
Yazıklar olsun sana Turabi. Demek Hakan'la aramızda bir şey olduğunu düşündün. Senden ayrılır ayrılmaz hemen kendimi başkalarının kollarına atacağımı düşündün. Zaten başımıza ne geldiyse senin bu paranoyaklığın yüzünden geldi. Zorla nikah yapsan ne olacak? Ölü biriyle evli olacaksın.
Madem nikah yok, madem Zeliş'im yok, o zaman sıkıntı da yok. Vur amcacığım, vur mermiyi kalbime, kalbim kana bulansın. Ama fazla derine inmesin.
Çünkü orada sen varsın be Zeliş'im.
Keşke şu lafları bulmak için kullandığın aklını birazcık beni anlamak için kullansaydın Turabi.
Ulan seni tanıdığımdan beri ne akıl kaldı bende ne ben kaldım. Bir sen vardın, onu da sen aldın be Zeliş'im. Olsun, canın sağ olsun. Annen yukarıda. Hoşça kal.
Şimdilik demedin.
Adamın dibi. Tutma sakın.